Peygamber aleyhissalatü vesselam Bedir'e çıktı ama dedi ki ya geçen hafta ağlaya ağlaya gelmişti Bedir'e. E, sahabilerine bakıp ağlıyordu Allah Resulü. Onun ağlamasının nedeni sahabileri elbiseleri yok, yiyecekleri yok, binecekleri yok. Onun için ağlaya ağlaya gelmişti. Tabi bu sahabiler Resulullah'a bir jest yapacaklar. Ne yaptılar biliyor musunuz? O kadar sıkıntının, o kadar musibetin içinde Resulullah'ın üzerine güneş vuruyordu diye Resulullah'a kalkıp bir gölgelik yaptılar. Ve Resulullah o gölgelikte dinlendi, sahabiye dua ediyor. Tabi sancak elindedir Allah Resulü'nün. Sancağı sizce kime verir Allah Resulü? İçlerinde en genç, ona en çok aşık olan, şimdi diyeceksiniz kimdir bu acaba? Mus'ab bin Umeyr Resulullah'a çok benziyor değerli dostlar. Resulullah'ın huzuruna geldiği vakit vallahi giyecek elbisesi yoktu. Allah Resulü ona bir kat elbise verdi. Böyle arkasından durdu, baktı ağlıyor. Dedi görüyorsunuz değil mi? Serveti, malı, mülkü, şanı, şöhreti bıraktı. Yanımda bir garip olarak geziyor, görüyorsunuz. Ve huzuruma gelmiş, giyecek elbisesi yok. Üzerine bir koyun postu gibi bir şey almış değerli dostlar. Ve Resulullah o gün ona bir jest yapıyor. Sancağı Mus'ab bin Umeyr'e veriyor. Mus'ab Resulullah'a öyle benziyor ki, onu hatta Uhud'da ileriki derslerde gelecek şehit ediyorlar. O şehit eden İbn Kami'e diyor ki ben Muhammed'i öldürdüm. Mus'ab'ı şehit etmiş zannediyor Resulullah'ı öldürmüş. Ve Resulullah sağa sola bakıyor, diyor ki ne tarafıma döndü, döndüysem Mus'ab o taraftaydı. Sonra dedim Mus'ab, bana dedi ben Mus'ab değilim ya Resulallah. Kimsin sen? Ben Mus'ab'ın suretinde bir meleğim. Mus'ab sabahleyin şehit oldu. Eğer sen onun şehit olduğunu görmüş olsaydın çok üzülecektin. Allah beni vazifeli olarak gönderdi ya Resulallah der aleyhissalatü vesselam. Mus'ab Resulullah'ın sancaktarı değerli dostlar. Ve sancağı eline aldı. E, muhacirlerin sancağını da İmam Ali aldı. Yani en büyük bayrak Mus'ab bin Umeyr'in elinde. Diğer sancak ise İmam Ali'nin elinde. Tabi Resulullah dedi nasıl savaşırız? Var mı fikri olan? Asım bin Sabit. O kimdir? O da Resulullah'ın adını sizler gibi İslam'ı tebliğ etme namına yola çıkmış. Onu yolda etrafını çevirmişler. Onu kumpasa düşürmüşler. Tabi e, yere yatırmışlar. O oku bitene kadar e, çarpışmış. Demişler uzuvlarını kesek. O ağlamış, ne demiş biliyor musunuz Asım bin Sabit? Demiş benim cesedimi kafirin eline verme ya Rabbi.
Benim cesedime sahip çık. Ben sabahtan akşama kadar dinini korudum. Sıra sende ya Rabbi. Koruma sırası sendedir. Ben sabahtan akşama kadar Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dinine sahip çıktım. Bak beni rezil edecekler. Sıra sende ya Rabbi. Koruma sırası sendedir. Ve siyer kitaplarımız diyor ki yer böyle bir yarıldı. Yerin içine girdi. Hatta e, yerin yuttuğu sahabi olarak diye geçer Asım bin Sabit. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kayınbiraderi. Dedi nasıl savaşılır? Dedi ya Resulallah, önce okla çarpışırız. Ok menziline girdikleri vakit okla çarpışırız. Biraz daha yaklaşırlarsa mızraklarla çarpışırız. Mızraklarımız kırıldıktan sonra taş menziline girirler. Taşla çarpışırız. Daha sonra taşı da aşarlarsa kılıçlarımızı çekeriz. Kılıçlarımız kırılana kadar çarpışırız. Ya şehit oluruz, cennete gireriz ya da biz onları öldürürüz. Resulullah dedi ki savaşın icabı budur. Doğru söylüyor. Savaşın icabı budur. Aynı bunun dediği gibi savaşalım. Tamam mı? Tamam. Ve değerli dostlar, Asım bin Sabit e, Resulullah'a nasıl savaşılacağını gösterdikten sonra e, orduyu Resulullah sıraya diziyor. Allah aşkına buraya dikkat edin. Orduyu sıraya dizerken elinde Allah Resulü'nün bir kamçı vardır. Böyle e, sahabiye işte ileri git, geri git diye geldi. Sevat bin Gaziye'nin karnına böyle o kamçıyla bir tane vurdu. Dedi Sevat geriye git. Tabi yüzü kızardı Sevat bin Gaziye'nin. Dedi ne oldu ya Sevat? Dedi canımı yaktın ya Muhammed. O kamçıyla karnıma vurdun. Bak karnımda iz çıkarmış. Dedik ya sahabinin elbisesi yok. Böyle baktı Resulullah, hakikaten de Sevat bin Gaziye'nin karnında kamçının izi oluşmuş. Dedi ne istiyorsun ya Sevat? Dedi kısas istiyorum. Canımı yaktın ya Muhammed. Gel kısası ver. Bu işi ahirete bırakmayalım. Tabi sahabi diyor ki ya Sevat ne yapıyorsun? Yani Resulullah'a mı vuracaksın falan, siz karışmayın. Alacağım Resulullah'tadır. Bırakın alacağımı alayım. Ve Resulullah aleyhissalatü vesselam karnını açtı. Kamçıyı böyle havaya kaldırdı, vuracak. Sahabi ağlıyor tabi. Elinden kamçıyı bir attı böyle. Dedi sana kalkan eller kırılsın ya Muhammed. Böyle karnına Resulullah'ın dudağını bir götürdü. Ee, dedi ben bunu ne için yaptım biliyor musunuz dostlar? Savaştayız. Eğer şehit olur isem son anım Resulullah'ın anısıyla olsun. Dudağım Resulullah'ın canına değsin. Ve ben şehit olursam diyeceğim ki ya Rabbi bana dokunma.
Şu dudaklar Hazreti Muhammed'in karnına değdi, onun bedenine değdi. Belki onun hatırına Allah bana dokunmaz. Sevat bin Gazi'ye böyle bir e, durumda bulunuyor ve sahabi hepsi ağlıyor değerli dostlar. Tabi Resulullah e, orduyu sıraya dizdikten sonra baktı ki Huzeyfetül Yemani koşarak geliyor. Buraya da dikkat edin. Bedir Savaşı'nın en can alıcı noktalarını anlatıyorum size. Huzeyfetül Yemani koşarak geliyor yaşlı babasıyla birlikte. Resulullah'a böyle bir sarıldı. Dedi nerede, neredeydiniz siz? Niye geç kaldınız? Dedi ya Resulallah, biz Medine'den yola çıktık, yanlışlıkla müşriklerin eline düştük. Dikkat edin buraya Allah aşkına. Müşriklerin eline düştük. Müşrikler dedi niye geldiniz? Dedi Resulullah'ın ordusunu arıyoruz. Dedi bizimle savaşacak mısınız falan. Orada Huzeyfetül Yemani müşriklere dedi ki beni bırakın, biz babamla beni bırakın, size söz veriyoruz, yemin ederiz. Bırakın biz Medine'ye evimize gidelim. Sizinle çarpışmayacağız. Müşriklere böyle söz verdik, ellerinden kurtulduk. Resulullah dedi orduma girmeyin sakın. Sakın orduya girmeyin. Niye ya Resulallah? Eğer siz onlara verdiğiniz sözden dönerseniz münafıklardan olursunuz. Benim sahabe, sahabim yalan söylemez. Çabuk Medine'ye gidiyorsunuz. Ve ağlaya ağlaya Medine'ye döndüler dostlar. Yani ne diyor burada biliyor musunuz? Sahabi soruyor mu ya Resulallah, mümin cimri olur mu? Olabilir. Mümin korkak olur mu? Olabilir. Mümin yalan söyler mi? Öyle bir bağırdı ki la vallahi la. Yok vallahi mümin yalan söylemez. Mümin her ne durumda olursa olsun değerli dostlar yalan söylemez. Cimri olabilir. Tabi e, cimrilik nasıl? İşte hep kendisi davet edilmeyi arzu eder. Kimseye Allah namına bir şey yedirmemiştir. Bir bardak su içirmemiştir. Cebinde yılan vardır. Bu cimrilik de iyi değil. Bunu da Allah tehdit ediyor. Bu cimrilik de iyi değil. Yani cimri nasıl olabilir? İsraf konusunda cimri olabilir. Yoksa demir leblebi olamaz, olur demiyor yani. Orayı yanlış anlamayın. İsraf konusunda mümin cimri olabilir. Ama demir leblebi olamaz. Yani mesele bunu anlatıyor. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'i elçi olarak gönderdi Hakim bin Hakim bin Hizam'ın Hizam'ın yanına. Dedi bakın biz akrabayız. Çekilin geri gidin.
Bizimle karşı karşıya gelmeyin, savaşmayın bizimle. Tabi müşrikler, e, Hakim bin Hizam dedi sen doğru söylüyorsun, bu insaflı bir sözdür. Sonra müşrikler e, iki tane böyle e, muhbir ayarladılar. Dediler ki git, git Muhammed'in ordusuna bak hele durum nedir ne değildir. Sayıları kaçtır, efendime söyleyeyim e, ondan sonra silahları nedir ne değildir. Ebu Usame'nin e, Ebu Usame'yi gönderdiler. E, müşrik kendisi muhbir olarak gitti. Böyle ashaba bir baktı. Develerine baktı, atlarına, kılıçlarına. Tabi koşarak geriye geldi dostlar. Ne dedi biliyor musunuz? Sakın dedi Muhammed'in karşısına çıkmayın. Sakın ama çıkmayın. Onların yetmiş tane devesi var. iki tane de atları var. Silahları falan hiçbir şey yok. Yüzlerini gördüm onların yüzlerini. Sanki e, ayın aydınlığı yüzlerinde tecelli etmiş gibi. Yüzlerine bakılmıyor. Öyle bir nur gördüm ki yüzlerinde. Yüzlerine bakılmıyor. Sakın ama karşılaşmayın onlarla. Neden diyor? Ya Ebu Usame neden? Dedi siz eve dönmek için geldiniz değil mi? Evet. Muhammed ve ashabı Allah için ölmeye gelmişler. Şunu bilin, Allah için ölmeye gelenler eve dönmek için gelenleri yener. Sakın Muhammed ve ashabıyla karşılaşmayın. Bu budur değerli kardeşler. Allah için bir mümin yola çıkmışsa, karşısına cihan bile çıksa onun karşısında tutunamazlar. Neden? O mümin Allah için yola çıkmış. Allah için yola çıkanlar eve dönmek için yola çıkanları yener. Burada anlaşalım. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam orduyu dizdi. Tabi sahabenin içinden korkuyu aldı Allah. Müşriklerin içine de şeytanı Suraka bin Cuşum suretinde müşriklerin içine koydu. Ne dedi ona? O e, Suraka bin Cuşum suretindeki şeytan dedi sakın geriye dönmeyin. Aşiretleri ayarladım, onlar da size yardıma geliyor. Bugün Muhammed'in işi bitiyor. Tabi Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın son olarak anlatayım. Son olarak Allah aşkına dikkat edin. Çok önemli bir konu. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir kölesi var. Mihça bin Salih radıyallahu anh. Geldi su içmeye, ağzına bir ok attılar. Hazreti Hüseyin'i şehit eder gibi onu şehit ettiler. Resulullah geldi Mihça'nın başında öyle bir ağlıyor ki, öyle bir ağlıyor ki ayağının bağı çözülmüş. Dedi vura vura bu garibi mi vurdunuz? Öyle bir ağlıyor. Ya Resulallah niye ağladın Mihça'ya çok?
Dedi, biz Mekke'deyken, buraya dikkat edin. Günümüzde bu mesele bazen vuku buluyor. Biz Mekke'deyken Mihca beni çok severdi. Gelir böyle işini karını bırakır yüzüme bakar. Gölgem gibi arkamda gezer. Mescitten çıkacağım ayakkabımı çütler. Abdest alacağım su taşır. Yani bana hizmetten geri durmaz. Bana aşık. Bir gün Yahudiler yanıma geldi. Mihca da yanımda oturuyor. Yahudiler dedi ki, ya Muhammed, şu fakirler yanındayken biz seninle konuşmayız. Bunlar bizim dengimiz insanlar değil. Bunları dışarı çıkar, biz seninle öyle konuşalım. Bunlar bizim dengimiz değildir. Ve Resulullah küçük bir hareketle, herhalde kaş işaretiyle Mihca'ya biraz müsaade et dercesine dışarı çık dedi. Mihca tabi ağlaya ağlaya dışarıya çıktı. Kalbi kırılmış. Tam Yahudilerle konuşurken En'am suresinin elli ikinci ayeti iniyor dostlar. Allah bir ikazda bulunuyor. Ne diyor biliyor musunuz? Diyor, ey Habibim, Rablarına kulluk eden garipler var ya, neden onları huzurundan çıkarıyorsun? Eğer bir daha böyle yapacak olur isen zalimlerden olursun ey Muhammed. Ayet aynı böyledir değerli dostlar. Ve Resulullah diyor ki, şu şehit olan Mihca var ya, evet, bundan dolayı Allah beni tehdit etti. Fakirleri yanınızdan çıkarmayınız. Çünkü onların alın, alınması, onların kalbinin kırılması gayretullah'a dokunabilir değerli dostlar.